Evet arkadaşlar, sizinle bugün sizinle beraber birinci sezon beşinci bölümü çekeceğiz. Birinci sezon beşinci bölümde e, Mayıs ayını çekeceğiz. O zaman başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu şuraya alalım. Şunları şuraya, şunları şuraya. Ya keşke bir şey olsaydı da koyardım böyle ya. Hiçbir şeyim yok ki doğru dürüst. Elimle tutuyorum arkadaşlar. Doğru dürüst de bir şeyim yok zaten. Neyse. Bir şey olmaz. Çekeriz. Sizin için yapıyorum arkadaşlar bunu. O kadar emeğim var buraya bir iki üç abone. Ya yanlış yaptım. iki üç. Bak çok bir şey istemiyorum agalar. üç abone. üç like. altı bak. altı. Ya şunu silin. Telefonla tutuyorum da elime. Neyse. Arkadaşlar bu ses ne diye soracaksanız Semerkant T V bu.
Büyük bir tecrübenin izlerini taşıyan ve bize ahiret yolculuğunu hatırlatan bu müzeden ayrılırken depremde hayatını kaybedenlere Fatiha okumayı ihmal etmiyoruz.
Ha bak ses. Semerkant T V ya. üç, dört, beş, altı, yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı,
Okuduğumuz Fatihaların ardından kıyamet olacağımız bir camiye gidiyoruz.
yirmi yedi,
Kaynarca köyünden yükselen ezan sesi geride bıraktığımız dört bükü ayrı bir huzurla uğurlar gibi.
yirmi, on üç. Ama YouTube'dan açtık arkadaşlar. Şöyle şurayı on dört. Bu ses çok garip geliyor değil mi size? Bana da geliyor böyle garip ya. dokuz, otuz, otuz bir arkadaşlar. Şurayı sileyim ben. Arkadaşlar bir sileyim şurayı da. Hı, sildim arkadaşlar. on altı,
Hoş sohbet yerler bulmalıyız kendimize. Bir köy ya da bir ilçeyle hasbi, ilçeyle hasbihal edilebilir bu şehirde.
Arkadaşlar ben bir gün şu yirmi beşi bir yazayım.
Evleri, sokakları ve tarihi çınarının konuştuğu, alıp bizi bir medeniyetin en derinlerine götürdüğü yerdeyiz.
Tamam arkadaşlar dur şu. Arkadaşlar bir saniye bir bekleyin. Siz değerli takipçilerim beklersiniz.
İki saat yedi dakika varken cebimizde gezmek vakti.
Arkadaşlar görüyor musunuz mu beni? Hmm. Arkadaşlar bakın Semerkant T V dediğimiz. Ama bunu YouTube'dan açtık, görmüş olduğunuz gibi.
Şimdi şu on yedi yazalım. on sekiz. Ve bitiyor arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Ha, kapatamadım.